Ela, hayvanları çok seven genç bir veterinermiş. Mahalledeki herkes onu tanır. Çevredeki hayvanlar da ona bayılırmış. Bir gün mahalledeki köpeklerin sessizce ortadan kaybolduğunu fark etmiş. Bu durum onu endişelendirmiş. Ela, köpeklerin izini sürmek için harekete geçmiş. Pati izlerini takip ederek eski bir bahçeye ulaşmış. Bahçenin köşesinde üzeri yapraklarla kaplanmış bir kapak bulmuş. Kapaktan aşağıya indiğinde gözlerine inanamamış. Yer altında geniş, ışıl ışıl bir sığınak varmış. Burası köpeklerin oyun alanına dönmüş. Köpekler yumuşak minderlerin üzerinde oynuyor, saklambaç oynayıp neşeyle havlıyormuş. Ela'nın yüreği biraz olsun rahatlamış. Köpeklerin güvende olduğunu görmek güzelmiş. Ama bu sığınağın daha iyi şartlara kavuşması gerekiyormuş. Hemen mahalledeki çocuk arkadaşlarını çağırmış. Hep birlikte sığınağı temizlemiş, daha fazla oyuncak, mama ve su getirmişler. Çocuklar Ela'nın rehberliğinde köpeklerle zaman geçirmiş. Onların enerjisi ve mutluluğunu gördükçe hayvanlarla vakit geçirmenin ne kadar keyifli olduğunu anlamışlar. Köpeklerin neşesi mahallede yankılanırken herkes sığınağın girişine asılan tabelayı fark etmiş. Tabelada şu yazıyormuş: "Sevgiyle büyüyen her dostluk bir mucizedir." Bu mesaj mahalleliye ilham olmuş. İnsanlar barınakta ve çevrelerinde gördükleri hayvanlara daha çok ilgi göstermeye başlamış. Sığınak sadece köpeklerin değil, mahalledeki herkesin mutluluk kaynağı olmuş. Ela ve çocuklar bu dostluk köprüsünü kurmanın gururunu yaşamış.